Atatürk Ankaragücü'nün sahibidir. Ankaragücü'nün patronudur. Endobili gibi bir şey. Endombele değil, dobili. Ayağına kurşun sıkmışsın, fazla konuşma. Uyanık olma Okan. İşte öyle bir hakem maçı idare ediyor Türkiye'de. Hakem değil. Bunlar zeka özürlüler. Bunlar nasıl hakemlik yapmışlar? Beşiktaş 15 yıl daha şampiyon olamaz. Yani şu anda Beşiktaş başkanlığına yakışacak tek adam bence o. Büyükekşi. Sen 5 yaşındayken ben Futbol Federasyonu'nun Ankara'da koridorlarında geziyordum. Bunlar bu kadar ahlaklı insanlar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz ya.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Her hafta buluşuyoruz.
Aynen hocam. Hocam 29 Ekim'i büyük bir coşkuyla kutladık. Cumhuriyetimizin 100. yılı için bir mesajınız var mı?
Atatürk Allah razı olsun. Cumhuriyeti yapmış da buraya geldik. İşte görüyoruz Filistin'i. Yeni İçişleri Bakanı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah onun yolunu açık etsin. Cumhuriyet Bayramı mesajım bu hocam. Kendimi kullanmadım, başkasını kullandım.
<laughs> Direkt o mesajı izleyebilirler diyorsun.
Evet, aynen. O mesajı herkes okusun. Pardon, herkes dinlesin, herkes seyretsin. Ya bundan güzel bir mesaj verilmezdi. Türkiye'de İçişleri Bakanı'na da yakışan öyle bir mesaj. Şunu gösteriyor. Adam yerini bulmuş, yer adamını bulmuş. Tebrik ederim.
Hafta içi hocam Ankaragücü 100. yıl balosundaysınız. Çok da paylaşıldı bu. Ceketiniz de çok beğenildi. Nasıldı hocam hem balo hem de...
<laughs> Hocam. <laughs> Hocam ceket beğenilmiş, ben beğenilmemişim. <laughs> Ya Ankaragücü uzun zamandır böyle bir şey yapmadıydı. İyi yaptılar, güzel yaptılar. Eksikler yok mu? Vardı tabii. Ama güzel bir şey oldu, bütünleşme oldu. Seneye gene yapmaları lazım, öbür sene gene yapmaları lazım. Şunu söylüyorum, Ankaragücü farklı bir takım. Fener diyor ki Atatürk bizim taraftarımız, Beşiktaş, Galatasaray falan hepsi hikaye. Hepsi La Fontaine'den masallar. Atatürk Ankara güçlü değil. Atatürk Ankaragücü'nün sahibidir. Ankaragücü'nün patronudur. Bizim sahibimizdir Ankaragücü. Niye biliyor musun? Çünkü Ankaragücü İstanbul Sanatkaran Gücü adında İstanbul'da silah üreten fabrikanın takımıdır. Bir İstanbul takımıdır 1910'da kurulan. Atatürk diyor ki düşmanlar diyor bizi bu silah ürettirmezler İstanbul'da diyor. Yunanlılar filan. Trene binip Ankara'ya gidin. Ankara'da fabrikayı kurun, silahları orada üretin diyor. Trene biniyorlar. Ankara'ya giderken 8-10 tanesi düşmandan çarpışıp ölüyorlar. Sonra Ankara'da makine kimyayı kuruyorlar. Makine kimya Ankaragücü oluyor.
Onun için de Atatürk bizim patronumuz ya. Bizim işverenimiz, bizim liderimiz, bizim sahibimiz. Yani Ankaragücü öyle bir takım. Ankaragücü öyle Fener, Beşiktaş, Galatasaray yok bizim taraftarımız filan. Hepsi hikaye. Atatürk bizim patronumuz. Onun için Atatürk öyle. Atatürk'e tabii herkes sahip çıksın da. Ama bizim takım öyle bir takım. Silah üreten fabrikanın takımı. Hala da makine kimya üretiyor ve ben fuarlara filan arada gidiyorum. Hakikaten çok güzel. Bu Ankara'da benim oğlan orada çalışıyor. Sayın Kotil'le filan tanıştık, fotoğraf çektirdik ekiple. Hocam o uçak olaylarını filan gezdirdiler bana. Hocam çok güzel işler yapıyoruz ya. İnşallah, bak inşallah diyorum. Şu motoru da üretirsek işimiz tamam olacak. Çünkü dünyada bazı işleri yapan 4 ülkeden biriyiz. Tabii Ankaragücü'nün olayı şu. Avrupa'da başkentten şampiyon çıkmayan tek ülke Türkiye.
Evet.
Bunu ben yıllardır söylerim. Ankaragücü ancak lig şampiyonu olursa ben derim ki Ankaragücü tamam.
Hocam lige dönelim. Fenerbahçe ve Galatasaray farkı bayağı açtı. Ve rakipleri oynadığı maçlarda da çok zorlayamıyor rakipleri. Yani bu ligi nasıl görüyorsunuz?
Sana sürpriz mi geldi böyle açık? <laughs> Geçen seneden belliydi.
<laughs> Evet.
Ya büyük kavga çıkacak, şöyle kavga çıkacak. İsmail Kartal dün bir şey söyledi. Maç kaç kaç? 5-0.
5-0. Onu da soracak.
O penaltı niye verilmiyor dedi. Niye? 2 sene evvel değil mi? Şampiyon bir golle mi, iki golle mi ne belli oldu.
Evet.
Hocam bak ne hale geldi lig.
Sergen Yalçın'lı Beşiktaş.
Ama tabii o arada takımın biri, XY takım aşağıdakilerden biri, yukarıdakilerden birine, Fener Galatasaray birine çelme takar mı? Mesela Giresun, Ümraniye, İstanbulspor gibi bir takım Fener'i şampiyonluktan etti. Olur mu? Olur futbolda. Onun için bu işler sağlam alacaksın. Öyle bir lig oynuyor.
O pozisyon için ne dersiniz hocam? Ya benim düşüncem eğer 0-0 1-0 olsaydı yani Fenerbahçe o an onunla öne geçecek olsaydı Ferdi'nin pozisyonunda penaltı verirdi hakem.
Hangisi?
Skora göre bayağı vermedi gibi bir şey oldu yani.
Bak, bunu sen söylüyorsun, bir seyircisin, sporu seviyorsun değil mi?
Evet.
İşte öyle bir hakem maçı idare ediyor Türkiye'de. Hakem değil. Bunu söylediğim zaman millet babadan oğlu hakem. Ekibin çıkarttığı hakem. Bunlar bir şey, tröstler böyle. Hani mafya demeyeyim, mafya çirkin olur. Böyle bunlar bir gruplar. Bunlarla iyi geçinirsen seni bir yere getiriyorlar. İşte o grubun adamı. O grubun içinde ben sana Serdar Çakır, Cüneyt Çakır, işte Oğuz Sarvan, Ünsal Çimen, Bitigen'in babası. O da benim yardımcı hakemliğimi yaptı. Bulgaristan, Arjantin milli maçı yönettiydi. Yan hakemimdi. Özel milli maçtı. Bunlar hep ekip. Bunlar istediklerini çıkarırlar, istediklerini çıkarmazlar. Türkiye'de yıllarca böyle geldi, böyle gidiyor. Hala da gidiyor. Federasyonda harika bir operasyon yapıldıydı.
Engellendi. Eğer o operasyon yapılsaydı devamı gelecekti. Şu anda çok merhale kat etmiş olacaktık. Yaptırmadılar. Ama yaptırmayanların başında da Ali Koç geliyor. Şimdi de pişman olduğunu söylüyor. O da güzel.
En azından pişman <laughs> olduğunun farkında.
Ya o da güzel yani.
Tabii.
Tamam yanlış yapmışız diyor. O da güzel. Çünkü orada mesela ben Beşiktaş'ın başkanını kulüp olayında beğenmiyorum idaresini. Ama bu hakem olayındaki icraatlarını beğeniyorum. Bir numara o.
Doğru. Hocam Fenerbahçe 10'da 10. Yani nasıl görüyorsunuz Fenerbahçe'yi? Yani bu 10'da 10 yaparken Fenerbahçe'nin çok iyi olması mı, rakiplerin şeyi mi? Ama Fenerbahçe'de çok rahat bir şekilde sürdürüyor maçları.
Şimdi bak Fenerbahçe ile Galatasaray çekişiyor değil mi? Şimdi ben sana iki takım arasındaki farkı söyleyeyim.
Evet.
Çok net. Galatasaray Icardi'nin üstüne binmiş gidiyor. Fenerbahçe Dzeko'nun üstüne binmiş gitmiyor. Dzeko da aynı gol atmış, Icardi de aynı gol atmış. Ama Fener'deki oyun anlayışı daha bir böyle şey, organize, daha bir böyle şartlar daha bir böyle bölünüyor.
Herkese yayılıyor.
Yük bölünüyor, her şey bölünüyor. Daha bir kombine. Galatasaray'da öyle değil. Galatasaray'da yük birine fazla biniyor, birine az biniyor. Ya İsmail bu konuda şu ana göre şu ana kadar daha başarılı. Okan da diyecek ya ben Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorum. Şampiyonlar Ligi farklı bir lig tabii.
Tabii Bayern ve o tarz takım.
Tabii farklı ama hadi Şampiyonlar Ligi'nde geldin, içeride nasıl oluyor? Bak Fenerbahçe öyle veya böyle götürüyor. Fener'in oyun organizasyonu daha iyi. Yavaş yavaş başladılar filan. Sonra bir gaza bastılar 1-0. Bir gaza bastılar 2-0.
Sonra da keyfine çevirdiler.
Yani onu görüyorsun zaten yani. Gaza basınca gidiyorlar. Çat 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 iş yapıyorlar. O oyun planı var. Galatasaray'da henüz o yok. Onu söyleyeyim.
Hocam peki Fred'in sakatlığı çok etkiler mi Fenerbahçe?
Etkiler. Çünkü Fred iki yönlü oynayan bir oyuncu.
He, hem hücum hem defans.
Torreira mesela o iyi işler yapıyor. Takımı fazla geri gelmesini engelliyor. Takımın fazla kontrolsüz gitmesini engelliyor. Ve konuşuyor. Sahanın içinde iyi kaptanlık yapıyor. Ama ona yardım eden adamların bazılarının fizik kapasitesi az, bazılarının bilmem nesi az. Fenerbahçe'de o daha organize. O işi İsmail daha iyi yaptı.
Ve Fenerbahçe'de daha çok skor katkısı herkesten geliyor. Galatasaray'da o şekil değil, dağılmıyor çok.
Galatasaray açamıyor. Galatasaray Huni'ye giriyor. Huni'ye girince bu sefer Icardi Huni'nin ucunda. Huni'nin ucundaki Icardi'ye önden birisi tutuyor, önden birisi engel alıyor, arkadan birisi engel oluyor. Icardi'ye gelen sert toplarda Icardi ne yapıyor? Kafayı çeviriyor, sert topu döndürüyordu. Şimdi döndüremiyor. Çünkü önünde bir adam var, arkada bir adam var. Ama Fenerbahçe'de öyle değil. Fenerbahçe yayıyor, yaydıktan sonra kenardan gelip hele avuç çizgisine inerse zaten dayanamıyorsun.
Peki Fenerbahçe için o sene bu sene gibi duruyor mu hocam? Daha erken tabii de.
Hocam bu o sene bu sene filan gerer takımları. Biliyorsun Trabzon bu kadar puan farkla ilk defa şampiyon olacağım dedi, azap veriyordu.
Evet.
Olmaz.
Hocam o sene bu sene filan hikaye. Ya her takım için bu. Öyle bir sakatlık verir ki 2 tane 3 tane yanarsın. Sakatlık verir. 2 ay 3 ay elin kolun kımıldamaz. Onun için kazanacaksın, çalışacaksın, bekleyeceksin.
Ki rakip de çok iyi geliyor.
Kazanacaksın, çalışacaksın.
Puan farkı da az gibi duracak gibi.
Tabii.
Tam oradan da Galatasaray'a paslamış olayım. Galatasaray'da 10'da 9 ama çok oynanan futboldan herkes, yani özellikle lig genelinde çok memnun değil. Bir de yeni transferlerden Davinson Sanchez harici çok fazla katkı alamadı Galatasaray. Yani diğer transferleri işte Ndombele çok eleştiriliyor kilosundan dolayı. Diğer transferler de ligde çok dahil olamadı Galatasaray'da. Fenerbahçe'de herkes katkı veriyor.
Şimdi Ndombele geleli ne kadar oldu?
2 ay oldu.
E tamam. Hikaye bu adama yemek diyeti yapsan zaten verirdi 8 kilo, 9 kilo.
Hocam geldiğinden kilolu bence.
O zaman bir sebep var.
Ha. Ocak'ta da ayrılma oldu.
Adamı o zaman fazla eve gönderme. Al, önüne bir şey koy, yoğurt ekmek koy filan, öyle filan yani. Adama kilo almayacak şeyler yedir filan. Öyle yap yani madem bu kadar parayı vermişsin. Endobili gibi bir şey. Ndombele değil, dobili.
Dur.
Endobili.
<laughs> Hocam Icardi için ne söylersiniz? O da kendini zorluyor. İğneyle oynaması durumunda. Bir de şeyi görüyorsunuzdur hocam videoları. Yani çocuklar işte her yerde onun şarkıları söyleniyor. Bir nesli Galatasaraylı yaptı herhalde Icardi.
Yani çok güzel bir olay. Doğru bir transfer. O da hak ettiğini veriyor Galatasaray'a filan. Güzel bir iş. Güzel bir iş ama yani Okan'a biraz daha fazla iş düşüyor hocam. Yarın bir gün bir iki ters neticede en fazla Okan yara alır. Çünkü bir iş ters gitmeye başlarsa muhallebi yerken dişin kırılır hocam. Çok zor dediğini geçersin, sonra muhallebi yerken dişin kırılır. Herkes Bayern maçında oynadı da rüzgarı 650 kilometre esti de süperdi. Hatice, Hatice. Hatice çok iyi. Netice 3-1.
Yenildi. 3-1.
Hatice'yi anlatıyorlar. Hatice mini etek, topuklu ayakkabıları, kızın bacakları da güzel. Beli ince, saçlar çok güzel. Hatice. Netice 3-1 mağlupsun. Hayırlı işler.
Icardi zorluyor hocam kendini. Sizce zorlamalı mı yoksa kısa bir ara vermeli mi? İğneyle oynayacak söyleniyor.
Yok ya artık o oynuyorsa oynuyordur o. Fazla iğne mine değildir o iş. Hocam iğneyle oynayamazsın fazla yani. İğne şudur. Yani sen %70'tir, %90'a çıkarır iğne. Oynadım.
Çıktı hocam.
Hocam Bayern Münih maçında oynayıp Rize'ye gidip oynuyorsa iğne hikaye.
Doğru.
Onu geç.
Bir
Bayern Münih maçını oynadıktan sonra o maçı. Rize'ye gidip oynuyorsa iğne mi iğne geç onu artık.
de hocam Inter'deyken bir 2-3 hafta böyle bir sakat numarası yapmıştı Icardi. Galatasaray'la bayağı bir bütünleşti yani. Çok seviyor Galatasaray'ı belli yani.
Onu bilemem tabii.
Heh.
O fasulye işleri nasıldır biliyorsun yabancılarda.
Doğru, doğru. Hocam Rize Spor cephesinin tepkileri vardı. Gol öncesi faul çok konuşuldu işte Abdülkerim'in gol öncesi ama çok bir tepki geldi. Sizce var mı?
Hocam yayıncının hikayesi çok fazla oldu burada.
İlk görüntüde, lan görüntü geldi. Bakıyorum Allah Allah, faul var mı yok mu takıldım. İlk topu kimle oynuyor, ikinci topu kim oynuyor filan. Çocukları oynattırdım. Çözemedim ilk görüntüde, net söyleyeyim. Abi maç oynanırken son 5 dakikada filan bir görüntü geldi. Sanki bir evvelki görüntüymüş gibi geldi ama o görüntü geldi. Hocam cepheden görüntü geldi. Faulle alakası yok.
Topa tık diye dokunuyor.
Net faul değil. O pozisyondan Fener'in pozisyonunu işledim. Fener'in pozisyonu çok farklı arkadan. O pozisyon çok farklı, alakası.
Zaten hocam aynı pozisyon gibi düşünüyorlar da hiç alakasız yani.
Alakası yok. İkisi siyah olan beyaz kadar farklı. Fener'inki %100 penaltı.
%100.
Galatasaray'ın pozisyonu %100 faul değil. Şunu söylüyorum abi. Hakemin oyun stili ne? Mesela Galatasaray maçındaki hakemin oyun stili biraz oynatmaya yönelik.
Hocam aynı pozisyonu Rizespor mesela yaptı, bir kontraya çıktı, orada da çalmadı faul.
Oynatmaya yönelik. Ama Okan Buruk'un açıklamasını anlayamadım ben. Okan Buruk ayağına kurşun sıkmış. Okan'a bir tavsiyem var. Maçtan hemen sonra konuşmasın. Gitsin eve, sakin kafayla bir seyretsin, öyle konuşsun.
Bir dinle.
Okan Buruk, eğer hakeme konuşursan hakem ona faul çalardı. Eğer hakemin maçtaki ikili pozisyonlardaki hareketlerini faullerde tuhaf diyorsan o zaman hakem senin oyuncuna faul çalardı, senin maçında berabere biterdi Okan. Ayağına kurşun sıkmışsın, fazla konuşma. Uyanık olma Okan. Uyanık olma, sen işine bak. Sen işine bak, başka işlere bak, yarın başına ağrır. Böyle gidersen. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde öyle bir yerdesin ki 4 de olursun, 2 de olursun.
Evet, şu an öyle gözüküyor.
4 de olursun, 2 de olursun. 4 olursan başın ağrır. Seni hakem bilmem pozisyonu filan deme, o işlere girme. Sen takımına bak. Senin takımın için ben ya Galatasaray süper oynuyor, harika diyemiyorum. Ama Fener için şunu diyorum. Gene harika demiyorum. Ama diyorum ki Fenerbahçe yapacağı işleri daha kontrollü yapıyor. Çalışmışlar, bilerek oynuyorlar bazı şeyleri ve iyi yapıyorlar yaptıklarını. Senin takımın henüz onları yapamıyor Okan.
Bir de yeni transferler dahil olamadı.
Onu anlamam ben. O senin işin. Senin işin o Okan. Kaç maç geçmiş aradan? Ben senden hesap sorarım.
Ligde 10 maç.
10 maç geçti mi teknik direktörden. 10 maç geçti mi topçudan hesap sorarım. 10 maça kadar sormam. 10 maçtan sonra teknik direktör. 10 maçtan sonra futbolcu sorarım abi. Onun için Okan'cığım sen işine bak. İşine bak. İyi gittin. Bu işlere girersen sakatlanırsın. Sakatlanırsın. Bu sakatlanmayı açarım ileride.
Hocam.
Lazım olacak çünkü bize.
Bir de Rizespor eski başkanı Tahir Kıran'ın bir paylaşımı oldu. Hani biraz hakaret içeriyor ama oraya almıyorum. Ben bunları Türk futbolundan temizlemiştim ama birileri geri getirdi yine. Film devam ediyor. Senarist aynı, yönetmen aynı. Yazıklar olsun.
O konu tabii çok geniş bir konu. Bu pozisyonla ilgili bir olay değil o. Bu pozisyonu katacağını zannetmiyorum. Tahir Kıran genel konuda haklı. Olayı biliyordu. Zaten bilen Beşiktaş Başkanı, Tahir Kıran, Adana Demirspor Başkanı. Üçü. Beşiktaş Başkanı kulüp adı büyük olduğu için daha fazla dikkati çekiyor. Ama ikinci, üçüncü adam Adana Başkanı ile Rize Başkanı bak. Bu üçlü hep doğru konuştular bu hakem olayında. Operasyonun arkasında durdular. Operasyonu durdurdular. Operasyonu kimler durdurduysa sakatlık yapan onlar hocam. Ey federasyon, onu bunu etik kuruluna yollayacağına sen eteklerine bak bakalım. Ha, şunu diyebilirsin. Ya kardeşim Erman Hoca söylüyorsun da bu benim kucağıma geldi. Olabilir. O zaman kucağındakileri temizle. Birini verdim bir tarafa. Ama daha var. Temizle ya. Yalnız ben konuşmuyorum bak. Selim abi de konuştu. Selim Soydan. Timur da konuştu. Ha bir de şey söyleyeyim. Erden Timur'la ticari ilişkileri falan varmış yazıyor. Hoca dediler bunu söyle filan. <laughs> O ya dedim ki ya yürüyün gidin. Yani bu aptalca bir iş. Gerizekalıca bir iş yani. Benim idareciyle ne işim olur hocam ya. Erden Timur'la bir sefer karşı karşıya görüştüm. Kendi istedi. Sebebi de ekrana getirdim. Erden Timur'u, Ali Koç'u, Erbayrak'ı. Dedim ki beyler ya bunları açıklayın ya ben sizi her zaman getireceğim dedim. 2 ayda bir getireceğim dedim. Telefon açtı. Bir yerde buluştuk. 20 dakika konuştuk. Çay içtik. Hocam dedi getireceğim de dedi. Şu anda Galatasaray şampiyon oluyor. Şampiyon oldu. Şimdi ben bunu getirirsem polemik olacak. Şampiyonluk güme gidecek dedi. Sonra açıkladı. Açıkladıktan sonra bundan herhalde 10 gün evvel beni aradı. Hocam söz verdiydim açıkladım dedi. Ben de eline sağlık iyi yaptın dedim. O kadar. Benim kimseyle işim olmaz beyler.
Hocam Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok açıklamaları üzerine, özellikle de Erden Timur'un açıklamaları üzerine belgelerle başvurun, somut bilgi ve belgeleri paylaşın diye tepki gösterdi. Öyle bir açıklama yaptı.
Daha belgenin nesini istiyor bu adamlar ya federasyon?
Bilmiyorum.
Ya mesela adamı öldürmüşsün. Adamın üzerinde 4 tane kurşun. Sedyeyi alıp götüreceksin federasyonun önüne. Allah bunu bak bak mı diyeceksin yani. Hastaneye kaldır otopsi mi yap diyeceğim buna. Adam sana zaten söylüyor. Erden Timur'a yazarsın. Ey Erden Timur, elinde ne belge varsa gönder. Resmi ama o da sana yazar. Ey Erman Toroğlu, ben de söyledim ya. Ey Erman Toroğlu, elinde ne belge varsa ne bilgi verse yolla. Lan senin getirdiğin kadın MHK ile gözlemcinin, diğer gözlemcinin belgelerini demeyeyim de haberlerini açıkladım. Sen bir şey yapmadın.
Bir tanesi beni mahkemeye verdi, gözlemcinin biri. Belgeden, haberden değil vermedi. Neden verdi biliyor musun? Diyor ki gizli belgeyi yayınlamakta. Lan ben belge yayınlamadım ki. Bana gelen haberi konuştum.
Doğru.
Bu kadar. Bunlar zeka özürlüler. Bunlar nasıl hakemlik yapmışlar? Benim elimde belge yok. Benim elimde bilgi var. Benim elimde haber var. Haber doğru. Haberin doğruluğunu inatla söylüyorum. Girerseniz belgeler sizde var. Merkez Hakem Komitesi'nin defterinde var. Genel sekretere yollandı var. Kadir kardeşe. Bende bilgi var. Ben haberciyim. Ben bilgiyi veririm. Beni mahkemeye verdi uyanık. Ama bu adam hala gözlemcilik yapıyor. Ey Futbol Federasyonu, bu adamın torpilini engelleyemiyor musunuz İzmir kanadından? Arkasında milletvekili mi var, başka biri mi var? Ey federasyon, sen neden bahsediyorsun? Engelli... La adam hakemlikten sonra 3 kulüpte şey yaptı. Menajerlik yaptı. Şimdi tekrar gözlemcilik yapıyor. Hakeme not veriyor. Senin kadın başkan diyor ki bu hakeme yüksek not ver diyor. Öteki de diyor ki ben vermem diyor. Kadın o vermem diyen adamı, Erol'u UEFA gözlemciliğinden atıyor, attırıyor, kendini yazıyor.
Oh.
Bunlar bu kadar ahlaklı insanlar. Bunlar bu kadar böyle ahlak dolu insanlar. Ahlak dolular. Tuhaf değil mi?
Tuhaftan öte.
UEFA gözlemciliğinden attırıyor, çıkarıyor listeden. Kendini yazıyor kadın. Doğrusunu yapanı çıkarıyor, yanlış yapan hala gözlemciliğe devam ediyor.
Ve bir dönemde
Ey büyük ekşi, ey küçük ekşi, büyük ekşi. Neden bahsediyorsunuz siz? Sayın Büyükekşi, 15 yaşından beri Futbol Federasyonu'nun içindeyim. Büyükekşi 61 doğumlu. Ben 66'larda Ankara'da Futbol Federasyonu'nun koridorlarında gezerken Büyükekşi 5 yaşındaymış. Büyükekşi, sen 5 yaşındayken ben Futbol Federasyonu'nun Ankara'da koridorlarında geziyordum. Yani futbol federasyonlarının damarlarında geziyordum ben. 65'lerde, 66'larda. Sen neden bahsediyorsun? Senin yaşın 4-5 o zaman. Büyükekşi. Bir açığım olsa benim anamı ağlatırsınız be. Açığım olsa beni zaten duman ederdiniz yıllarca. Sen değil, daha evvelkiler. Belki bulursunuz. Araştırın. Neden bahsediyorsunuz ya? Yapın abi, doğru yapın. Bunu bir tek Hasan Doğan yaptı. Ha eskiden Hasan Polat çok düzgün bir başkandı. Halim Çorbalı çok düzgün bir başkandı. Şenez Erzik çok düzgün bir başkandı. Bak 3 tane sayıyorum. Baktığın zaman hocam nelerini yaşamışım ben? Büyükekşi. Bana sorun, ben size cevap veririm. Yardım da ederim.
Hasan Doğan'a çok yardım ettim. Allah rahmet eylesin. Bir 4 sene yaşasaydı. Bugün çok farklı yerde olurduk. Çok net söylüyorum. Çünkü çok ortak yaptığımız işler vardı. Bayağı bir şeyden bahsediyorum.
Hasan Doğan devam etseydi hocam siz de belki de bir federasyonda görev almaz.
Yok, almazdım. Hocam benim burada olmam daha iyi. Çünkü bak, burayı bırakıp oraya git, sonra oraya bırakıp buraya gel.
Olmuyor.
Kıçın başın oynamayacak. Olmaz hocam.
Hocam bir Beşiktaş'ı da sorayım. İşler çok kötü gidiyor. Bir başkanlık durumu var. Nasıl ayağa kalkar Beşiktaş? Şu an Beşiktaş taraftarı ümidini kesmiş durumda.
Hocam Beşiktaş için çok net bir şeyler söyleyeyim.
Seçim bile çok ümitlendirmiyor.
Bir, Beşiktaş yönetiminin çok acil seçim kararı alması lazım. Çok acil. Yarın öbür gün.
O erkene çekmesi lazım. 17 Aralık'ı.
Tabii erken çekimde. İki, zaman kazanıp organize işler yapmaya kalkıyorlar. Büyük Başkan Seba'dan sonra gelenlerin hepsinin birbiriyle bağlantısı var. Süleyman Seba'dan sonra gelen başkanlarının alayının birbiriyle maddi manevi bağlantıları var. Maddi manevi. Anladığım ve gördüğüm kadarıyla yapılan dedikodulara bakıyorum. Bunun devamının sağlanması yolunda gidiyorlar. Eğer Süleyman Seba'dan sonra gelen başkanların bir devamı tekrar gelirse Beşiktaş 15 yıl daha şampiyon olamaz. Hiçbir şekilde dedikoduya karışmamış, uçaklara bindirilmiş, otobüslere bindirilmiş, İstanbul'da ağırlanmış, kıtalarla işi olmayan, beslenme oylarla başkanlığa gelmeyen başkan gelirse Beşiktaş'a, Beşiktaş kurtulur. Ama velakin bu oy adedi bayağı fazla beslenmiş kıtalar. Bazı taraftar gruplarını beslersen, bazı taraftar gruplarını, bazılarına Indira Gandhi yapıp da oraya gelirsen Beşiktaş kurtulmaz. Beşiktaş'ın esas seyircisinin olaya el koyması lazım. Esas seyircisinin. Temiz seyircinin. Eğer başkanlık seçiminde kim seçilirse ben size ertesi günü gelin çekim yapın benden. Size Beşiktaş'ın ne olacağını söyleyeyim. Ne kadar iddialıyım bak.
Evet. Ve çok karışık, çok karışık duruyor şu an Beşiktaş hocam.
Kağıda da imza atarım. Ancak şöyle yapabilir gelen. İnanılmaz 5-6 transfer yapar. İnanılmaz. Beşiktaş'ı içinden çıkılmayacak bir daha kilit vurulacak hale getirir. Birkaç sene götürür. Yoksa düzgün bir adam gelir. Kademe kademe düzeltir, düzelir. Biraz kulübü temizlemek lazım.
Yani 2010'lardaki kurtuluşu da biraz öyle oldu. Feda dedi, bekledi, sabretti.
Bak Galatasaray mesela öyle değil.
Oradan
Galatasaray bir şey olduğu zaman hemen el koyuyor, çat çat yapıyor.
aynen.
Fener de bir yerde giriyor, el koyuyor, yapıyor.
Beşiktaş'ın büyüklerinin biraz el atması lazım.
Hocam Beşiktaş'ta 3 tane etkili adam var. Bunların hepsi deve dişi gibi insanlar. İnşallah bunlar el koyarlar.
Yönlendirirler. Beşiktaş'ın geleceği için bu üç isim şart. Birisi Rahmi Koç, Tuncay Özilhan, birisi Hüsnü Özyeğin. Bu üçü koysunlar. Adam gibi de bir adamı getirsinler. Beşiktaş'ı düzlüğe çıkarırlar. Yoksa Beşiktaş Trabzon gibi böyle 20 sene falan şampiyonluğa uğraşır.
Hasan Arat çok konuşuluyor. Adaylığını da koydu Sayın.
Hasan düzgün bir adam. Beşiktaş'ta basket oynamış bir adam. Çok düzgün bir adam. Yani şu anda Beşiktaş başkanlığına yakışacak tek adam bence o. Çalıştırırlarsa Beşiktaş'ı düzlüğe çıkarır, bir yere getirir. Çünkü o Hasan Arat bir de uluslararasında etkili bir adam.
Evet.
Bilemem tabii Beşiktaş'ın sorunu.
Hocam son olarak şeyi de sorayım, öyle bitirelim. Icardi mi Dzeko mu gol kralı bitirir hocam?
İnşallah ikisi de aynı golü atar paylaşırlar. <laughs> Amma güzel cevap verdim.
Evet.
Eyyamcı cevap.
Çok güzel. Sağ olun hocam.
Terlettiniz beni.
Evet. <laughs>